Bu kıyafetin ne? Evden mi kaçtın?
Nein, evden kaçmak, ben otostop kız.
Ne demek o? Ha, stop bizde dur demektir.
Oto...
Sen yoksa tomofil mi stop ettiriyorsun?
Ha?
Ha?
Ya, otostop!
Ne biçim konuşuyorsun sen? İstanbullu musun?
Nein, İsveçli, ben Stockholm'den geldim.
Ana, gavursun sen.
Ha, gavur?
Bize gavuru kötü bellettiler de. Sen kötüye benzemiyorsun. Güzelsin hem de. Gavur olaman sen.
Gavur demek, din yok demek. Bende din var, Hristiyan. İsa peygamber bizim, siz Muhammed. Bize İsa yol gösterir.
Demek öyle. Bize yanlış belletmişler.
Ben Hristiyan, Müslüman renk yok. İnsan var. Humanist ben. Nedir bunlar?
Çökelek, domat, soğan.
Çok güzel.
Çökelek iyidir, kuru ekmekle yiyince karnının suyunu çeker.
Nerede senin ev?
Şu ilerideki köyde oturuyorum, adı Kumkapı.
Kumpaki?
Kumpaki değil, Kumkapı.
Kum?
Kapı.
Kapi. Kum kapi.